Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Black oyununu inceleyeceğiz. Google Play'de gördüm ben bu oyunu. Oyun popülerdi, güzeldi. Ama oyun paralı arkadaşlar. Oyunu başka bir yerden indireceksiniz. O oyunu indirmesi kolay. Pardon. Girelim bakın. Black APK. Tamam, gidiyoruz. Black 1.2 bla bla indir Android oyun kulüp. İndirdikten sonra biliyorsunuz indirilenlere girip oyunu kuruyorsunuz. Şimdi oyunumuza giriş yapın. Ben oyunu biraz test amaçlı oynadım. Android oyundan indirdiğim için böyle bir yazı çıkacak. Şimdi bu baya 5-4 filan. Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Baştan başlıyoruz. Amaç elimizle çizdiğimiz şeyleri renklilerin içinden geçirmek. Ama siyahların içinden geçirmeyeceğiz. Siyahları es geçmeye çalışacağız. Bakın ikisinin de arasından geçiyor arkadaşlar. Bunda da aynısını yapacağız. Geçmedi. Kaybettim bir daha. Evet geçti. Geçtim level'da. Anladınız oyunu. Değil mi? Güzel bir oyun arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Geçtim. İşte arkadaşlar sizin burada çizdiğinizi orada tekrar çiziyor. Mesela bu level için zikzak çizerim arkadaş. Siz zikzakı hangi tarafa doğru çizerseniz o tarafa doğru gidiyor. Bu biraz gıcık bir özellik. Gir içeri. <laughs> Duydunuz galiba anneme. Arkadaş öğrencinin telefonla sınırsız bir şekilde oynama hakkı vardır. Cengiz yasalarına göre. Ama Cengiz ülkesi yok. Olsaydı böyle yasalarımız olacaktı. Nasıl? Hiçbir anne çocuğundan telefonunu alamaz. Wow. Öğrenci yasaları double. Bak erken girdi. Oyun çok keyifli. Hadi be. Tostladık gördünüz değil mi? Level'da böyle geçeceğiz. Herhal.
Dön böyle. Ben buraya ne çizersem aynısından o da çiziyor arkadaşlar. Saçma bir şey çizersem o da çiziyor. Bakın mesela. Ya öf be anne ya. Abi kimle yazışıyorsun? Kimle? Onunla, bununla. Çok da gıcık ya. Yes, geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar neden hiç video beğenmiyorsunuz? Videolarımızı gerçekten mi beğenmiyorsunuz yoksa gıcıklık olsun diye mi? Ne yani, öyle düşünüyor insan. Aha, level'da geçtim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çok güzel. Ben şimdi oyunu kapatıyorum arkadaşlar. Lütfen oyunu indirin. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenin ve abone olun.